Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir Edirnekapı Kuş Pazarı videosuyla tekrar karşınızdayız. İki gündür İstanbul'da süren bir fırtına vardı. Bugün pazar boş olur diyordu. Sabah hava biraz düzeldi. Gene de boş. Fazla bir satıcı da yok, alıcı da yok. Yine kuşlara bir dolaşacağız. Şöyle sizler için tek tek.
Yatacak ama
Ustam kolay gelsin, hayırlı işler.
Uzatma be, 10 lira ver.
Bir dahaki ay gene yatıyor. Toplu alıyorsun.
Baskalar nedir abi fiyatları?
Değişiyor abi fiyatlar.
Bir ay geri yatıyor.
Şu sabuniler, kalemliler.
Abi 100 lira var, 50 lira var, 200 lira var.
Kırmızı kanatlar da mükemmel maşallah.
Abi güzel para.
Güzel kuş, güzel para.
İyi para. İyi ama Kanatlar takım 150.
Kanatlar ne kadar? Kanatlar takım 150. İyi para diyorsun, bedava veriyorsun.
Bedava abi. Doğukan Kuşevi kampanya abi.
Harbiden bedava veriyorsun yani.
Erdi Doğukan sigara versene.
Maşallah.
600 abi.
He?
6 tane.
Şöyle devam edelim arkadaşlar. Burada Bursalar var, tipler var, Mardinler var. Burada tezgah başında kimse yok. Hayırlı işler abim, kolay gelsin. Nedir bu postaların günahı?
100 lira takım.
Marka ne marka? Çin markalı abi. Bu nedir böyle ya?
Çin'den geldi.
Arkadaşlar kuş dolu. Pazarda kuş dolu. Abi nedir bu kostümlerin fiyatı abi? Hepsini verdim. Hayırlısı olsun abi. Arkadaşlar getiren satıyor. Komple verildi diyor abim. Burada da böyle Bursalar var.
Ben 3 tane para dedim. Burada attı. Verdi öyle yap dedi. Dedim hadi kırmayın. Tanıyorum abi. Yeni başladılar da tanıyorum ben. Ama iyi efendi biri. Efendi biri. Biliyorum. Kırmadım ki. Vallahi kırmadım. Kendi biliyor. Biliyorum abi, ben de seni tanıyorum. Yerine sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Selamünaleyküm, hayırlı işler abi.
Bu abi.
Nedir abi bu kostümlerin fiyatı? Şu jumbo erkek herhalde, beyaz. Çift tepe.
O 150 lira. Biraz 150 lira.
Maşallah.
Ön tepe dişi de 150 lira.
Takım 300 lira arkadaşlar. Kostüm kuşu.
Al bir bak. Gideceğim ben çünkü. Çok güzel kuşlar ya. Ben yüksek istiyorum, o yüzden satamam. Bunlar iyi gerçekten. Doğru. Uygun vereceğim sana.
Kuş dolu arkadaşlar. Kuş dolu. Maşallah. Getiren satıyor arkadaşlar. Edirnekapı kuş pazarına kuş getiren satıyor. Nedir abi bunların fiyatları? 40-50 lira arası değişiyor.
Evet, çift 50 lira.
Çift 50 lira. Bedavaya veriyorsun abi ya.
Çift 50 lira.
Var mı evde?
Abi kampanya yaptı diyor. Çifte 50 lira diyor arkadaşlar. Edirnekapı kuş pazarında kuşlar bedavaya gidiyor. Kardeşim kolay gelsin, hayırlı işler.
Eyvallah, sağ ol.
Burada güzel baskalar var. Şu muz baskayı görebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki.
Mavi akbaşlar var. Tel biraz kalın olduğu için fazla görünmüyor. Şöyle dışarıdan bir gösterelim arkadaşlarımıza ya. Aman kaçırmadan.
Şey geldi. Bir tanesi geldi geri.
Muz bir erkek akbaş. Bunun fiyatı nedir kardeşim?
250 lira.
250 lira. Güzel güzel kuş, güzel fiyat yani diyorsun.
Aynen öyle.
Başka diğerlerinden de birkaç tanesinden fiyat versek. Mavi baska ne kadardır mesela?
Şu muza bakabilir miyim abi? Tabii ki.
Evet, muzu gösterdik arkadaşlar. Muza bir talip çıktı. Kardeşimiz bakıyor. Maşallah mavi tokmak kafalı.
100 lira.
Güzel bir erkek mi o da?
Aynen.
Emeğine sağlık kardeşim. Güzel kuşlar yetiştirmişsin.
Teşekkür ederim. Murat abi nasılsın?
Burada da karışıklar var herhalde. Şöyle devam edelim. Şöyle devam edelim. Geçen hafta da çekmiştik bangoları.
Şey kalmıyor yani.
Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Hı hı. Yakalamış. Yakalamış abi.
Güzel güzel.
Arkadaşlar bangocu abimiz gene burada. Maşallah emeğine sağlık. Üretimi en çok zor olan kuşlardan bir tanesi değil mi abi?
Evet.
Ama bir o kadar da değerini bulamayan kuşlardan bir tanesi. Türkiye'de yani bakıcılarda en zor.
Aynen. Ben 300 milyon aldım işte ya boncuğu.
Abi bedava yani bence.
Bonciri, bonciri, bonciri.
Bunlardan yavru almak çok zor.
Tamam. Evet.
Bunların yavrularını en çok hangi kuşlar bakar abi?
Bunlara tip falan bakıyor ya. Tip.
En sağlam tipler bakar.
Yok, benim şu anda gördüğüm bir tek o vardı.
Yani
O da söylediniz zaten. Tamam, eyvallah abi, tamam, sağ ol.
maşallah abi, emeğinize sağlık. Geçen hafta da bu tezgaha dolaşmıştık. Güzel tepkiler aldık yani. Abiye çok teşekkür ettiler. Emeklerin için sana çok teşekkür ettiler abi. Geçen hafta da bu tezgaha dolaşmıştık, göstermiştik senin kuşlarını. Geri dönüşlerde çok teşekkür ettiler. Gerçekten de Türkiye'nin en zor kuşlarından bir tanesi. Bango kuşu beslemek ve bakmak. Yani yavrusunu almak çok zor. Bir de böyle temizlikte maşallah hepsi pırıl pırıl. Abimize tekrar teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Burada da dönekler var, dolapçılar var. Döneklerin fiyatları nedir ustam? Dönekler 50 lira. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Selamünaleyküm, hayırlı işler abi.
Selam abim, eyvallah.
Burada da kelebekler var. Sarı postalar da var, kanatlar.
Var dönek var abi. Hepsi var ya. Doğrudur çünkü ben getirmedim ya.
Burada da bir tezgah daha var.
2 dakika sonra sen arayayım şuna bak.
Burada da tipler var. Selamünaleyküm, kolay gelsin dayım.
Eyvallah, sağ ol.
O tavukların fiyatı nedir?
Ne kadar abi dedin?
420 220 lira. Hangisi? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Ben de bir yerden aldım onları. Bilmiyorum.
100 lira takım abi.
Burada.
Bedava
Burada. Abi 250 liraya veriyorlar. 40 liraya gittim almaya, alamadık hiç.
Kanat postalar ne kadar abi?
Kanat postalar abi 200 lira olur abi en son. Takım onlarda.
200 lira olur maşallah. Erkeğe de çok güzelmiş.
Yok değil. Bak.
Arkadaşlar fiyatları görüyorsunuz. Dışarıda bu fiyatları alamazsınız. Şöyle. Ortada birkaç tane tezgah var. Burada ortada olanlar çoğu bitti abim zaten.
Samet kardeşim burada.
Mehmet abiyle karşılaşıyoruz.
Samet kardeşim ben çıkıyorum. Acelem var.
Geliyorum abi.
Tamam.
Hemen şurada da çıkıştaki tezgahları da gösterelim arkadaşlar. Şurada da bir tane var. Baskalar, Mardinler, oyun kuşları, kostüm kuşları.
Yumurtaya da kovalıyor abi, bak söyleyeyim sana ya.
Şu mermeriler ne kadar abi?
250 abi takım.
Takımı. Burada bir kalabalık var. Burada güzel kuşlar var anladığım kadarıyla. Yeni geldi. Gelir gelmez etrafı doldu.
Yok lan, havaya fırladı.
Evet, güzel baskalar var abinin.
Dediğim bir tanesinin parasını al. Nerede o? Dişisini niye getirmedin?
Oğlum ikisi de dişi kuşların.
Niye getirmedin öbürünü?
Yolunu
4'e 2. 4'e 4 o.
Maş.
Doğrayacağım abi, sattım abi. Oyna.
Ey maşallah. Maşallah. Bu az önce havada oynayan kuşlar abi herhalde. Bazı tezgahlarda kuş kalmamış arkadaşlar. Bitmiş.
Bazı tezgahlar hala dolu, bazılarında kuş kalmamış arkadaşlar. Erken saatlerde biraz boştu. Şimdi pazar hareketlenmeye başladı. Selamünaleyküm, hayırlı işler abi. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Bunlar ne kadar abi Mardinlerin fiyatı?
Abi Muammer.
Tamam, sıkıntı yok. Sorarız, çıkışta sorarız abi.
Ya fotoğraf makinesi yok muydu o zaman? Niye çekmediniz?
Akıl edemedik ki kardeşim, o zaman siyah beyaz.
Evet arkadaşlar. Edirne Kuş Pazarı böyle. Bugün sabah biraz hareketsizdi. Şu anda hareketlenmeye başladı pazar. Bazı tezgahlar boşaldı. Gelen satıyor gidiyor arkadaşlar. Alan satan çok var. Alan satan ayrını görsün inşallah. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz. Yorumlara nasıl, ne tarz videolar çekmek istediğimizi yazabilirsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım.